Barış Terkoğlu. Atatürk nasıl tutuklandı? Devrim meçhule atılmış bir adım mıdır? Yoksa tarihin gittiği yönde tarihten hızlı koşma eylemi midir? Aklın ikna edilmiş karamsarlığı mıdır? Yoksa insanın elleriyle şekil verdiğinin dönüp yaratıcısına aktardığı iyimserlik mi? Vazoya koyarken kararmaya başladığını fark ettiğin kızıl gül müdür? Yoksa yağmurunu beklesin diye toprağa düşmüş tohum mu? Silivri cezaevine ikinci kez geldikten sonra malum çevrelerin sataşmalı sorusu şuydu. Sarayın hedefinde yine Atatürkçüler mi var? Elbette bu sualden hoşlanmadım. Hayır, Mustafa Kemal'i saray subayı sanan kimi sözde Atatürkçülerin farkında olmadığım için değil. Öyle ya, neredeyse 40 yıl önce Atatürkçülük adına yapılan ikiyüzlülüğe isyan eden Nadir Nadi, "Ben Atatürkçü değilim" kitabını yazmıştı. Benim itirazım Atatürk'e yapılan görülmez hakareteydi. Çünkü Atatürk hep sarayların hedefindedir. Bir iktidar kurumu olarak saraylar da Atatürk'ün. Haliyle soruya soruyla cevap verdim. Saray Mustafa Kemal'i nasıl yargıladı? Yarın ne çok gençlik denecek. Nedeni ruhuyla yaşıtların bayramından bahsedilecek. Oysa Mustafa Kemal gençten başka bir şeyi anlıyordu. Milletleri farklıydı ancak 19. yüzyıl devrimciliği kendisine her dilde genç sözünü seçti. Bizde genç Jön Türkler diye anılan Namık Kemal ve İttihat Terakki kuşakları aslında evrensel bir arayışın haliydi. Jön Araplar ya da Jön İtalyanlar denilen başka ulusların devrimcileri de başka topraklarda aynı yöne doğru koşuyordu. Hanedanların yetkilerini azaltmak, anayasal düzenler kurmak, modernleşmek ve tabii devleti yeniden yaratmak ortak çizgileriydi. Devrimciler tarihte iki kez doğar. Bir kez vücut, bir kez de fikir olarak. Bedenen eski düzenin içinde doğan Mustafa Kemal aslında yeniyi yaratmaya çalışan Jön Türklerin çocuğuydu. Cumhuriyet elbette 1923'te kuruldu ama eski düzenin kalıntılarıyla hesaplaşması 1926'ya kadar uzatılabilir. Mustafa Kemal'in Nutuk'u 1927'de yazması tesadüf değildir. 1919'dan 1926'ya uzanan devrin dökümü olan Nutuk'un gençliğe hitabeyle bitmesi de. Mustafa Kemal'in 1919'dan 1927'ye kadar, yani rejim oturana değin İstanbul'a hiç gitmemesinin de sırrı buradadır. Neleri vardı ki? Ahmet Haşim'in Piyale kitabına Yakup Kadri'nin yazdığı ön söz gibi. Ey Türk şairi! Senin taş attığın yer hiç dalgalanmayan ve hiç ses vermeyen karanlık ve ıssız bir boşluktur.
Mustafa Kemal o karanlık ve ıssız boşluğa kurulan, kuşkusuz geçmiş kuşakların yenilmişliğini miras almış gençlere Cumhuriyet'in bayrağını emanet ediyordu. Gençlik, devrim, kuruluş, eskiye mahkum olmadan yeniyi yaratma demekti. Mustafa Kemal'in gençliği de, gençliğin Mustafa Kemal'i de budur. Ya mapusluk? Harp Okulu'nda hürriyet isteyen dergi çıkardığını, el yazısıyla çoğalttığını biliyoruz. Ali Fuat Cebesoy'un anlattıklarını da. Namık Kemal'i okul idaresinin aldığı bütün tedbirlere rağmen yatakhanede gizli gizli okuduğumuzu nasıl unutabilirim? Mustafa Kemal'in bir gece vakti yanıma gelerek Kemal'in Vatan Kasidesi'nin tekrir edilmiş bir nüshasını "Fuat kardeşim bunu ezberleyelim" diye bana verirken yavaş bir sesle fakat büyük bir heyecanla okuduğu "Felek her türlü esbabı cefasın toplasın gelsin. Dönersem kahpeyim millet yolundan azimetten" mısralarını nasıl unutabilirim? Ardından örgütçülük başladı. Sirkeci'de bir toplantı yeri kiralandı. Sarayı meşruiyete nasıl zorlayacaklarını konuşuyorlardı. Cebesoy yakalanıp tutuklanmalarını şöyle anlatıyor. Harp Okulu'ndaki subay hapishanesine gönderildim. Bir gün sonra Mustafa Kemal'in oraya getirildiğini öğrendim. Ben hapishanede 20 gün kadar kaldım. Mustafa Kemal liderdi. Benden bir hafta 10 gün sonra serbest bırakıldı. Şam'daki günlerinde ise bir başka eski mapusla birlikteydi. Tutuklanıp 3 yıla mahkum olduktan sonra Şam'a sürülmüş tıbbiyeli devrimci Doktor Mustafa Cantekin'le Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni örgütlediler. Neden hürriyet dediklerini Mustafa Kemal şöyle anlatıyor. Ancak hür fikirli insanlardır ki vatanlarına faydalı olurlar. Onlardır ki vatanlarını kurtarıp onu koruma kudretine sahip olurlar. Nihayetinde 1908'de bütün hürriyet nehirlerinin birleştiği İttihat Terakki Denizi'nde buluştular. Bu kadar değil. 23 Ocak 20 Nisan 1919 tarihleri aralığında İstanbul'da Ziya Gökalp'ten Fethi Okyar'a 223 kişi tutuklandığında ziyaretçileri Mustafa Kemal'di. Ne garip, giderken tutuklanır mıyım diye düşünüyordu. Merdivenlerden çıkarken kendi ayağımla gelmek korkusu hatırıma geldi. Etrafıma baktım. Dar bir koridor üstünde karşılıklı ufak odalar. Manzara heybetliydi. Sadrazamlar, bakanlar, bütün önemli devlet adamları ve bazı meşhur gazeteciler. Benim de içlerine katıldığımı görünce sevindiler. Her taraftan neşeli buyurun sesleri geldi. Peki suç işledi mi? Adalete göre hayır ama kanuna göre belki. Yandaş medyanın hukuku beşeri 14 Mart 1919'da esir edilmiş Türk ordusunun komutanları için yüksek alçaklar haydut başları yazınca Mustafa Kemal ağır bir dille dilekçe yazdı. Hakaret davasında sanık oldu. Ceza alsa Samsun'a gidemeyecekti. Mahkemeyi uzatmaya çalıştı.
Vekilim bir iki defa mahkemeye gitti. Davayı dağıttı. Bana o kadar zaman kazandırdı ki İstanbul'dan çıktığım gün henüz mahkeme bitmiş değildi. Sonrasını biliyoruz. Saraya karşı gelerek bağımsızlık mücadelesi veren Mustafa Kemal için katli vacip fetvaları, gıyabında verilen idam kararları, suikast için tutulan tetikçiler. Sanmayın yalnız Türk hapishanelerindeydi. Jön Hint Nehru hapishane yıllarını şöyle anlatıyor. Anadolu'da Yunanlara karşı kazanılan büyük zaferin haberi hapishaneye geldiği zaman bundan ne büyük bir memnunluk duyduğumuzu ve bunu hapishanede nasıl kutladığımızı hatırlıyorum. Emperyalizme karşı Doğu'nun ilk galibiyeti için o gün hapishanenin her yerini ışıklandıracaklardı. Falih Rıfkı Atay'dan okuyoruz. Atatürk kendisi için hazırlanan Atatürk bu milletin en yükseğidir afişini kaldırtıp yerine Atatürk bizden biridir yazdırıyordu. Kısacası Atatürk'ün adı hürriyet şarkıları söylenen hapishanelerle anılır ama milletin bağrına yumruk gibi çöken saraylarla anılmaz. Vatanına, hürriyetine, aşkına hep 18 yaşındaki göz bebekleriyle bakan bizden biri Jön Türklerin 19 Mayıs'ı kutlu olsun. Barış Terkoğlu.